Ve
Saçlar oynuyor. Hissettin mi?
Gözümün şurasında işte.
Bu da yaklaşık yarım milyon volt. Korona kelimesi arkadaşlar, bu hastalık çıkmadan önce biz fizikçiler... En tepede bak. Kıvılcımları görüyor musun? Fırladığında bir hava molekülüne çarpma olasılığı nedir? Evet, şimdi oldu. <laughs> Arkadaşlar merhaba. Yine Nazlı ile beraberiz. Nasılsın Nazlıcığım?
İyiyim.
Bak burada daha büyüğünü getirdim sana. Daha önceki videomuzu hatırlıyorsunuz değil mi? Nazlı bu küçük küreyle... E, çarpıldım şu anda buna elleyeceğim. <laughs> Bu küçük küreyle bir deney yapmıştı. Saçlarını birazcık kaldırabilmiştik. Şimdi bunun büyüğünü getirdim ben. E, tamir ettirdik bunu. Bunda birazcık deneyler yapalım diyorum seninle. <laughs> Yalnız insan üzerinde denememiştim ben bunu. Geçen gün okul şeye getirdim, derse getirdim. Kimse cesaret edemedi buna dokunmaya. Ee, hani hatırlarsan bunu bir üç yüz bin volt olarak hesaplamıştık.
Evet.
Bu da yaklaşık yarım milyon volt civarında bir potansiyel farkı ürettiğini düşünüyoruz yani. Ee, buna dokundum ve saçlarım uçtu. Hatta o videoyu şuraya koyacağım.
Olmayan saçları uçtu.
Olmayan saçlarım uçtu.
<laughs>
<laughs> O saçları da getirelim mi? Yapay saçlarımı.
Getirelim. Dur ben koyayım.
Tamam.
Babamın saçları.
Evet, yapay saçlarım buydu arkadaşlar. Bununla da bir deneme yaparız. Bunları uçurabildik ee, şeye dokunarak, van der graaf jeneratörüne dokunarak. Ama önce Nazlı'yla bir denemek istiyorum. Hazır mısın cesur kız?
Hazırım.
Tamam o zaman bir ayarlayalım. Şimdi bak arkadaşlar, bu bu arada bataryayla çalışıyor. Burada bir bataryamız var, on iki voltluk batarya. Bunu tamir eden elektrikçi abimiz sağ olsun verdi. Çünkü güç kaynaklarını bozmuş. Öyle bir elektrik alan yaratıyor ki güç kaynaklarını bozmuş. Bu küçük küreden kurtulalım o zaman. Ee, büyük küreyle deneyimizi yapacağız. Aynı zamanda bize şu şeyi de hediye etti. Bakın gayet güzel bir sistem yaptı böyle. Yalıtkandan bir sap. Ee, bunu oraya temas ettireceğiz. Bu taraftan alacağız böyle. Ve Nazlı diğer taraftan küreye dokunacak birazdan. Evet, hazırsak başlıyoruz o zaman. Yalnız bu deneyi yaparken mikrofonlarımızı çıkaracağız.
Evet.
Yani elektrik alandan korkuyorum. Geçen şeyde e, bozar diye korkuyorum mikrofonları. Bununla yaparken pat pat sesleri duyabiliyordunuz. O şeyin mikrofonunu dahi etkiliyordu. E, telefonun mikrofonunu dahi etkiliyordu. Bu sefer bunlara zarar gelmesin diye belki sesin üzerine konuşuruz. Mikrofonlarımızı çıkararak bu deneyi yapacağız yani.
Tamam.
Hazır mısın?
Hazırım.
Tamam.
Güzel. Güzel. Önler kalktı bak senin kısa olan taraflar. Kalın saçların var, ondan çok da uçuramıyoruz ha. Kalın saçların var.
Ne? Oh.
Saçlar oynuyor. Hissettin mi?
Kolumun şurasında hissettim.
Hissettin mi? Nerede hissediyorsun? <laughs>
Burada.
Kafa saçları şu an çok güzel bir şeye bak. Saçlar süper oldu Nazlı. İyice bir salla, her taraf şey olsun. Şöyle yakın plandan kameraya gülerek bir şey yap, thumbnail yaparız. Nötrleyeyim seni gel. <laughs> Bir anda indi saçlar.
Açayım mı?
Korkuyorum Nazlı. Aç. Aaaa!
Salla.
Uçuyor mu saçlarım?
Biraz.
<laughs> Biraz uçuyor mu? Hadi kapa.
Tamam.
Kapa kapa kapa. Aferin, tamam güzel. Van der Graaf'a göz mü çiziyorsun?
<laughs>
<laughs> Peki tamam. Güzel oldu Nazlı. Bayağı bir dudak mudak çizdin herhalde. Stresten saçları döküldü. Nazlı çalıştırdı. Uç, uçuramadık galiba saçları. Olmadı. Şu anda yük kaçırıyoruz bir yerden. Evet. Sıkıntı ne anladım ben. Yere temas ediyor. Bak şurada yere, yere temas ediyor. Görüyor musun? Dur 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 dur.
Aa evet, gördüm.
Dur. Hemen kapa şeyi. Kapa. Evet. Nötrle.
Bunu mu?
Evet. Şimdi o yerdekini de alamamız lazım. Biriktiremiyoruz çünkü yük. Onun üstüne koyacağız. Aynen. Gördüğün gibi bak hemen yere temas edince nasıl ya kaç, kaçırıyor. Çalıştır tekrar.
Bir saniye.
Onu çek, uzaklaştır. Uzak, önce uzak, uzak dursun zaten elin. Heh. Şimdi çalıştır. Evet, şimdi oldu. <laughs>
<laughs>
Nötrlemeye çalış şimdi. Bak gördün mü, hemen gidiyor şey. Kapa kapa. Şimdi nötrle kapa.
Kel kaldı.
Nötrle kapa. Nötrleyerek kapa. Evet.
Kel kaldı.
Motora sarmasın da. Evet, nasıl buldun yeni küremizi?
Çok beğendim.
Beğendin mi? Nasıl hissettin? Farklı hissettin mi şey yaparken?
Evet.
<laughs> Bayağı gördün ama değil mi yani kendinde yükseldiğini?
Evet.
Bak bunların problemi ne biliyor musun Nazlıcığım?
Biraz samimi de olduk. Ha?
Ben bazı versiyonlarında şu vida yok. Vida olmayınca daha pürüzsüz bir yüzey oluyor.
Aa. Hı.
Vida olunca oradan yük kaçırmaya başlıyor. Yani şu sivri yerlerden yük kaçırmaya başlıyor. Buna da korona ışıması diyoruz. Korona kelimesi arkadaşlar bu hastalık çıkmadan önce biz fizikçiler tamamıyla bu korona ışıması için kullanırdık. Taç anlamına geliyor biliyorsunuz. Öğrendiniz artık zaten onu. Buradan böyle bir taç ışıması gibi bunu görüyorsunuz. Bir de onu çekelim istersen karanlıkta.
Peki vidayı çıkaramaz mıyız?
Vidayı çıkarsak bile altında gene bu sivrilik kalıyor. Yani buranın tıraşlanması lazım.
Hı.
Düz olması lazım.
Anladım.
Problem o. Ama bu sefer de alttan çıkaramayacağız bunu. Yani ona bir çözüm belki siz düşünürsünüz, yorumlara yazarsanız seviniriz bu çözüm. <laughs> Evet.
Bence şurası zımparalanabilir.
Zımparalanır da o zaman yavrum işte o küreyi tutacak bir şey olmaz yani. Sabitlenmek zorunda kalır.
Hı.
İçeriden müdahale etmemiz gerektiğinde müdahale edemeyebiliriz yani.
Anladım.
O yüzden gelin bir de karanlıkta şu korona ışımasını size gösterelim. Hadi sil bakalım makyajını artık. Korona ışımasını görmeye çalışıyoruz. Evet, yukarıdan ben görüyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar görebiliyorsunuz değil mi?
Ben göremiyorum. Ben göremiyorum.
En tepede bak. Kıvılcımları görüyor musun?
Yok, hiç görmüyorum.
Kalkman lazım ayağa. Şurada bak. Vidanın olduğu yerde.
Yok ya. Korona aşıması hiç yok.
Kızım görüyor musun?
Ha tamam, küçücük.
Anladın mı? Evet.
Daha demin daha çok vardı.
Hayır, demin karanlıkta bakıyorduk da ondan. Tabii ki çarpıldım.
Çok mu acıdı?
<laughs> Evet. Bu hatırlıyor musun, bir hesabını yapmıştık bunun hani diğer videoda.
Evet.
O hesabın birazcık daha böyle gelişmiş versiyonunu şimdi burada konuşabiliriz. Yani bu korona ışımasından bahsettiğimizde niye olduğundan şöyle konuşmuştuk. Bu sivri bir yer diyelim.
Evet.
Buradan elektronlar kopuyor. Koptukları zaman buradaki hava moleküllerine çarpıyorlar. Hava moleküllerine çarptığı zaman şey çok kritik.
Ha.
Acaba bu hava molekülünü iyonize edebilecek mi? Yani buradan da bir elektron koparabilecek mi? Eğer koparabilirse buradan iki elektron bu sefer. Bir orijinal elektron, bir de kopan elektron. İki tane. Bu da gidiyor başka hava molekülüne çarpıyor. Bu da gidiyor başka hava molekülüne çarpıyor. Dolayısıyla bunlar böyle bir dallanma oluşturuyor. Hatta yıldırım fotoğraflarında falan görmüşsündür.
Hı.
Böyle bu şekilde dallar oluyor.
Aa, evet.
Bu ne zaman ki senin burada diğer kürene ulaşabilirse eğer, o zaman burada bir iletkenlik oluşuyor.
Evet.
Ve buradan buraya artık akım akmaya başlıyor.
Hı.
Ama burada şey kritikti. Ee, bunun olabilmesi için elektrik alanı hesaplayan şöyle bir formül yazdık değil mi biz? V eşittir E çarpı kürenin yarıçapı yazdık.
Hı hı.
Kürenin yarıçapı diğerkinde biraz daha küçüktü. Bunda biraz daha büyük.
Evet.
Bunda herhalde bir on beş yirmi santim yarıçapı var. Öbürünün on santim civarıydı. O yüzden bu kritik elektrik alan üç çarpı on üzeri altı demiştik ona da. üç çarpı on üzeri altı volt bölü metre demiştik.
on beş ile çarpınca yaklaşık yarım milyon volt ediyor. Bu nereden geliyor? Bu çok enteresan bir şey. Bunun hesabını ben birkaç gün böyle kafamda yapmaya çalıştım. Buna şey diyoruz. O gel istersen birazcık onu anlatayım nasıl olduğunu. O hesabı nasıl yaptığımı.
Tamam.
Dinler misin beni? Sen büyüdün artık.
Dinlerim.
Daha iyileri anlayabiliyorsun böyle bunları. Nazoş.
Evet.
Bu zor bir hesap ha. Burada neyi hesaplayacağız biliyor musun?
Ne hesaplayacağız?
O kritik elektrik alan dediğimiz üç çarpı on üzeri altı volt bölü metre demiştik ya. Bu nereden geliyor? Bunu hesaplayalım. Havanın kırılma voltajı.
Ha.
Biraz dön de yüzün de görünsün ama sen tahtaya gömüldün bak böyle.
Ben çok anlamadım ama.
Olsun olsun, ne yapacağımız önemli değil. Sen dinle sadece. Eşlik et bana. Senin olman hoşuma gidiyor bunları anlatırken.
E ama ben ne yapacağımızı bilmezsem nasıl soru soracağım?
Anlatacağım işte sana.
Hı.
Bir olasılık hesabı yapacağız. Bir olasılık hesabı.
Tamam.
Olasılık yavaş yavaş öğreniyorsunuz herhalde olasılığı.
Evet. Daha başlamadım.
Soru şu. Buradaki elektron fırladığında bir hava molekülüne çarpma olasılığı nedir? Mesela burada hava molekülleri var ya etrafında.
Hmm.
Şöyle hava molekülleri var.
Yani odanın içinde hava, havanın ne kadar olduğuna bağlı aslında.
Çok güzel söylüyorsun. Odanın içinde ne kadar hava olduğuna bağlı. Değil mi?
Oda senin ne kadar havalandırdığına bağlı.
Evet, bu hacimde ne kadar hava olduğuna bağlı. Bir. Bir de ne kadar büyük olduklarına bağlı değil mi? Hava moleküllerinin.
Ha, evet.
Değil mi? Bak şöyle yapıyoruz bu olasılık hesabını. Bunun hacmini hesaplıyorum. Mini minnacık bir küresel kabuk seçiyorum.
Hı hı.
Bunun hacmi, kürenin hacmi dört pi r kare. Şunun alanı çarpı D R kalınlığı. O kalınlık içerisinde kaç tane hava molekülü var acaba bunun içerisinde? Ona bakıyorum. O yüzden yoğunluğuyla çarpıyorum. Sonra alanıya çarpıyorum ve toplam alana bölüyorum. Böylece bu bir olasılık veriyor bana.
Ha,
Bu bir olasılık hesabı, başka bir şey değil.
anladım.
Ve olasılık R'ye göre nasıl dağılmış bunu çekiyorum. Gördüğün için aynı senin dediğin gibi odadaki gaz moleküllerinin yoğunluğuna ve o gaz moleküllerinin büyüklüğüne bağlı. Buna da kesit diyoruz, kesit alan diyoruz.
O da senin aslında hava, odayı ne kadar havalandırdığına bağlı.
Biraz sıcaklığa bağlı. Çünkü başka bir kanun daha var. O kanun da şeyi söylüyor bize. E, basıncıyla hacmini çarparsan hava miktarı, yani bu şey diyoruz, kaç tane olduğuyla alakalı bir sayı bu. Ve sıcaklıkla alakalı. Ben, benim burada bulmak istediğim N bölü V. Dolayısıyla sıcaklığına ve basıncına bağlı havanın bu. Burada hesaplamaya çalıştığım N.
Ee, ama genelde buralarda klima çalışıyor oluyor.
Ben o yüzden biraz soğuttum, şey yaptım, e, havayı ne derler, biraz nemini almaya çalıştım ki sular, su molekülleri gitsin havadan. Şunları da birazcık değiştirebilirim diye. E, burada buradaki N ile buradaki M aynı şey değil. Onu siz kıvırırsınız, şey yaparsınız, toparlarsınız.
Hı hı.
E, bu bir sabit olasılık dağılımı olduğu için ve bunun altında kalan alan bire eşit olması lazım olduğu için o R işte ne olur? bir bölü n sigma olur. Bunun ortalaması dolayısıyla R'nin ortalaması burada iki bölü n sigma gibi Böyle birazcık şey, el yordamıyla yaptığımız bir hesap olabilir. Siz N'i hesaplayıp sigma'yı hesaplayıp sigma'yı tahmin etmek çok zor değil. Kesit alanı yani hava moleküllerinin işte çapından tahmin edilebilecek bir şeydir değil mi yani? Yerine koyduğunuz zaman o zaman bu rakama yakın bir şey olduğunu buluyorsunuz.
Aa, sen bana Sigma'dan bahsetmiştin.
Hı?
Hatırlıyor musun? Bir araya giderken Sigma'dan bahsetmiştin.
Bu arada biraz dağıldık.
Biliyorum.
Ben size dedim ki bunu buldunuz, buradan buraya nasıl geçeceksiniz? Onu söylemedim. Onu şöyle diyeceksiniz. Yani bir elektron bu yol boyunca, bu lambda yolu boyunca hızlandığında elektrik alanda buraya iyonize edebilecek mi? Sorumuz o değil mi? Ee, onu da şöyle yapıyorsunuz. O elektrik alan çarpı, düşüneyim bakayım, elektronun yükü bölü lambda eşit olması lazım iyonizasyon enerjisine. E iyonizasyon enerjisine. Dolayısıyla lambda burada kritik, lambdayı hesaplamak. Lambdayı hesaplayıp burada yerine yazdığınızda, bunu da koyduğunuzda iyonizasyon enerjisi içinde yaklaşık altı, beş altı elektron volt bir şey diyebilirsiniz. Şu üç çarpı on üzeri altı volt bölü metreyi buradan bulmak mümkün olabiliyor. O zaman herkese bay bay diyelim ve bir sonraki videoda görüşmek üzere diyelim.
Bay bay.